Diyelim ki vücudumuza bir kan sürülse, yani o bölgemizle alakalı demiyorum, veyahut da bir necis sürülse, idrar sürülse, o sürülen bölgeyi silmek ile temiz olur mu olmaz meselesi. Kitaplarımızda bu geçiyor. Hanefi mezhebine göre o bölge silmek ile temiz olmaz. Vücudumuzdan bahsediyoruz.
Evet.
İlla ki gasledilmesi, yıkanması gerekecektir. Sadece erkek spermiyle alakalı, meni ile alakalı durup kuruması durumunda delk ile, yani ovalamak ile de temiz olacağı görüşü Hanefilerde vardır. Ama bunun haricindeki diğer necasetlerle alakalı işte idrar olabilir, kan olabilir, gayit olabilir. Bunlar da illaki gasil gerekir. Dolayısıyla mesela üzerimize bir necaset olsa o necaseti yıkamadan ıslak mendille silsek burası temiz olur mu? El cevap fıkhen taharet manasında temiz olmaz. Belki hijyeni sağlamış olabiliriz. Taharet ayrı bir şeydir, hijyen ayrı bir şeydir. Ama orada yani o şekilde namaz kılmamız uygun değil. Orayı illaki yıkamamız gerekir. Veya elbisemize bir necaset bulaşsa orayı biz ıslak mendille silsek bile bu yeterli değil. İllaki gasledilmesi gerekir. Kitaplarımızda bu silme ile temiz olma meselesi işte kaygan bir zeminde, yani bir mermer düşünün veya bir cam mekan düşünün, cam düşünün veya işte kılıcın üzeri, yani düz bir zemin, kaygan demir, bu gibi yerlerde veya bir fayans necaset olsa onu silerek temiz olur Hanefi mezhebine göre. Ama insan bedeni böyle değildir. İnsan bedeniyle alakalı istisna edilen birkaç yer vardır. Onlardan biri işte hacamat olduğunda, yani vücudundan kan aldırdığında o bölgeyi yıkamak oraya zarar verir. Orayı silmesi yeterlidir. Kitaplarımıza geçen bir ifade.
Yani hastalık olmasın diye yıkamayı.
Hem hastalık olmasın hem de o silmekle necaseti bertaraf edecektir. O şekilde kabul ediyor. Bir ihtiyaçtan dolayı veyahut da işte bir çocuk annesinin işte süt emerken ondan, affedersiniz göğsünden süt emerken istifra edecek olsa, kusacak olsa o kustuğunu, yani çocuklar biliyorsunuz çok sık kusar.
Evet, bebekler.
Bebeklerden bahsediyoruz. Çocuk değil tabii, bebek. O kustuğunu çocuk tekrardan ağzıyla temizlese orada da temizlik gerçekleşmiş olur. Ama gerçekte orada bir necaset olarak telakki edildiğinde bu bahsettiklerimizin dışında silmek ya da emmek orayı temizlemez. Orayı bizzat yıkaması gerekecektir. O yüzden hani sorudaki ifade edildiği üzere ıslak mendille taharet olur mu? Burada kastedilen işte tuvalet ihtiyacından sonraki taharet ise taş ile olabilen her bir yerde ıslak mendille de olur. Ama bunun haricinde vücutta var olan bir necaseti silmek şeklinde ise bu olmaz. İlla ki gasledilmesi, yıkanması gerekecek.